Canım benim.
Ay bu da kim, kocam mı yoksa?
Ne? Sen evli misin?
Evliyiz herhalde.
Niye bana söylemedin?
Niye söyleyeyim ki? Sorduğunda söylemedik mi?
Ya kadın sen benim başımı belaya mı sokacaksın?
Korkacağına kapıyı açsana sen.
Kim o?
Oğlum açsana kapıyı Eren ben. Niye açmıyorsun ya?
Ha Eren.
Allah Allah, niye açmıyorsun oğlum kapıyı?
Nereden çıktın oğlum sen?
Ha. Sorma birader, uzun hikaye. Ben yalnızsın sanmıştım da.
Kusura bakma artık başka zaman telafi ederiz.
Aman iyi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne? Bu ne oğlum?
Ne tabii ya, ne?
<laughs> Ne yaptın, ne yaptın?
Ne yapayım oğlum? Ben de bu embesil baba kızdan kurtulmak için camdan atlayıp kaçtım.
Ya Eren, niye bu kadar korkuyorsun ki? Daha olmazsa gidersin polise, verirsin şikayetini.
Ya bak oğlum ben anlatamıyorum galiba. Adam diyorum bu bak benim afişleri bastırıp her tarafa dağıtmış ya.
Ya canım Eren, kendi kendine arasın dursun o. Bundan hiçbir şey çıkmaz.
Bakalım çıkmaz mı ondan bir şey? Kızı almayacak olursam herif beni kesin temizler ya.
Senin şu Tekin dediğin ünlü kıl kuyruk popçu bir herif var.
Ha o işte.
Tamam. Tamam oğlum. Bence o işi idare eder. Ya bak, şimdi tek başına polise gitsen sonuç alamazsın, tamam mı?
Sonucu bırak, ben meramımı anlatana kadar kızın babası yaşatmayacak diyorum sana ya.
Tamam, kesin. Eminim bu popçu herifin mutlaka tanıdığı bir sürü herif vardır. Yalnız polis değil, devlette de vardır abi. Tabii.
Hadi ya.
Vardır oğlum. <laughs> Herkes senin gibi arkasız mı oğlum? Kim bilir kimleri tanıyordur. Yok, kesin olur oğlum. Yapar.
Nasıl yani?
Ya oğlum, ya gider kızın babasını korkutur, ya ikna ederler ya da seni korurlar.
Yok yok. Olmaz. Benim Tekin'le hiç aram yok. Ondan bir şey istemem. Yok, hiç aram yok. Dünyada istemem ondan. Hayır hayır.
E hani arkadaşın da oğlum bu senin?
Hikaye ya.
Kullan lan. Deli.
Neden hep Eren'le kavga edip duruyorsun yavrum? Sizi uzaktan görenler de muhabbet kuşları zanneder.
Çok kusura bakma ama senin bu yeğeninle anlaşmak imkansız hala.
Dün gece ben sizi bıraktığımda pekala iyiydiniz. Ben de barışıyorsunuz diye pek sevinmiştim.
Sonra Tekin geldi.
Kızım bu nasıl iş? Sen evli bir kadınsın. Tutup başkasıyla nişanlanıyorsun.
Artık devir değişti hala. İşler senin zamanındaki gibi değil. Birinden ayrılmadan ötekini bulacaksın ki boşta kalmayasın. Çaktın mı?
Aa,
He? Hemen yumurtalar yanıyor. Hemen yumurtalar yanıyor.
aa, aa. Aman Allah'ım, sen benim aklımı koru yarabbim.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey.